Sevgili arkadaşlar, kendimin de üyesi olduğum Muyor bir'den bana bir mail geldi. Mail okuduğumda şaşkınlık içindeydim. İnanın şöyle beş dakika düşündüm, acaba yanlış mı okudum diye. Şimdi aynı maili sizlerle paylaşmak istiyorum ve üzerine konuşmak istiyorum. Değerli üyemiz, T C Kültür ve Turizm Bakanlığı geçtiğimiz günlerde müzik meslek birlikleri çeşitli dernek ve sendikalarla gerçekleştirdiği toplantılarda salgın döneminde temel ihtiyaçlarını karşılayamayan yorumcu, eser sahibi, müzisyen ve müzik emekçilerine bin T L maddi destek yapacağını açıklamış ve Müzik Meslek Birliği üyelerinin destekten faydalanabilmesi için üyesi olduğu meslek birliğinden proje oluşturmasını istenmiştir. Talep edilen proje kapsamında üyelerimizin verilecek mali destekten faydalanabilmesini sağlamak amacıyla değerli üyelerimizin ilk sahne, ilk alkış tecrübelerini yazılı olarak, varsa fotoğraflarını da ileterek kurumun, kurumumuza sunmalarını ve bu amaçla toplanan tüm paylaşımların hem dijital hem de baskı suretiyle kitap haline getirilmesine yönetim kurulumuz tarafından karar ver-, verilmiş olup projemiz e, bakanlığa sunulmuştur. İlk sahne, ilk al-, ilk alkış projesine katılmak için başvuru adımları şu şekildedir. İlk sahne tecrübeniz, anınız, anlatın, yazınız ve varsa fotoğrafıyla posta yoluyla ya da mail yoluyla gönderiniz. Dehşete kapıldım ya. Yani arkadaşlar nereye gidiyoruz? Nasıl bir topluma dönüştük? Bir ülkenin sanatçısına, e, yorumcusuna, emekçisine, e, söz yazarına, bestecisine, müzisyenine böyle bir böyle bir şey yapılır mı ya? Ne demek yani e, yazılı fotoğrafını gönder, ilk sahneni, ilk alkışını, ilk ilişkisinden de bahsetsin mi ya? Sen hem bin liraya muhtaç edeceksin sanatçını, e, söz yazarını, müzisyenini, hem de üstüne dalga geçer gibi e, Mesam'dan video çekmesini, Muyor bir'den işte ilk sahnesini anlatmasını. Arkadaşlar bu rezillik ya, kepazelik. Sayın Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, size sesleniyorum ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Altı üstü bin lira bir katkı, destekte bulunacaksınız. Belki telefonu kesilen bir e, eser sahibinin, belki elektriği kesilmiş bir yorumcunun e, bir yarasına belki merhem olacaksınız. Davulla, zurnayla bu şekilde yapılmaz ki bu. Çok kolay. Bilmiyorsanız ben yöntemi size hemen anlatayım. Bu meslek birliklerinin ellerinde zaten kalkıp Sezen Aksu'ya bin T L yardımda bulunacak değilsiniz ya.
Bu meslek birliklerinin ellerinde yüksek telif geliri olanları ayıkladığınızda, atıyorum MESAM'ın on bin üyesi var. Bunların içerisinde geliri en düşük olanlarını tespit edip sessiz sedasızca yapacağınız bu yardımı onların hesabına yatırabilirsiniz. Aynı şekilde Muyorbir içinde ya da kaydı olmayanları da e, meslek birlikleri, müziksen, müzikler yoluyla tespit edip sessiz sedasızca hesaplarına yapmanız gereken yardımı yapabilirsiniz. Altı üstü bin lira vereceksiniz. Yok hayatını anlat, alkışını anlat. Neyi ispat bekliyorsunuz ya? Ya inanılır gibi değil. Ben bunu okuduğumda arkadaşlar kendi adıma konuşmuyorum. Ben bir şarkıcı, bir yorumcu olarak ben utandım bu muameleyi gören arkadaşlarım adına. Çünkü niye diyeceksiniz? Herkes pandemiye hazırlıklı yakalanmamış olabilir. Çoğu sanatçı günlük, ne bileyim küçük kafe, bar, disko dediğiniz yerlerde çok düşük iki yüz liraya, üç yüz lira gibi günlük paralarla çalışan bir sürü sanatçı arkadaşımız veya eser üreten, e, düşük paralara eserlerini satamayan bir sürü şairimiz, e, bestecimiz, söz yazarımız şimdi bu muameleyi hak ediyor mu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? İnanılır gibi değil. Yani ben bunu okuduğumda dehşete kapıldım ya. Kendim adıma konuşmuyorum arkadaşlar. Üyesi bulunduğum Müyor birden utanıyorum. Kültür ve Turizm Bakanı'nın bu şekilde bir muameleyi gösterdiği sanatçılar adına utanıyorum ben ya. Sizler ki elli milyon destek sundunuz, milyon dolar kazanan, e, milyon dolarlık evlerde oturan, e, milyon dolarlık arabalara binen Sibel Canlar, Ebru Günde, e, pardon Demet Akalınlar, siz bunlara sanatçıyı desteklemek adına konser verdiniz. Şimdi bin lira vereceğiniz adamlardan maskaralık bekliyorsunuz. Bir de izin almadan bunların hayatını kitap haline getireceğinizi, e, bunlarla ilgili e, kitap oluşturacağınızı söylüyorsunuz ya. Ay pes. Pes yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanların mekanlarını kapattınız. Çalışacağı alanları kapattınız. Bugüne kadar evi olan evini sattı, arabası olan arabasını sattı. Bugüne kadar enstrümanını satan, eşyasını satan ne dramlar yaşanıyor. Siz bu insanlara bir de üstüne üstelik bin lira vereceğiz diye kalkıp da şunu getir, bunu getir, ilk alkışından bahset ya böyle. Ya zaten kalkıp da bin liraya ihtiyacı olan ne bileyim T R T'de ya da kayıtlı kuyutlu Kültür Bakanlığı'ndaki sanatçıların belirli bir gideri, geliri var zaten. Bunlar zaten böyle bir şeye müracaat etmeyecektir. Bu kadar ezmenin, bu kadar küçük düşürücü bir tavrın. Ya anlatırken şaşkınlık içerisindeyim ya. En son aklınıza geldi. Aradan neredeyse bir sene geçmiş. Bin lira yardım yapacaksınız. Bir de kırk takla atmalarını bekliyorsunuz ya. Yazık değil mi bu müzisyenlere, emekçilere? Zaten buna ihtiyacı olanlar, geliri düşük olanlar. Siz de onlara destek olacaksanız bunun yöntemi bu olmamalı. Ben buradan bağlı bulunduğum e, derneğin e, Müyor bir'in Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Şeşen'e de sesleniyorum ya. Böyle bir maili nasıl gönderirsiniz ya? Olacak iş değil ya. Akıl alır gibi değil ya. Ben bunu e, ne destek ne de yardım olarak kabul etmiyorum. Zaten bin lira arkadaşlar. Bin lira. Bir sefere mahsus vereceğim bin lira için. Bir de diyorsun ki ilk sahne, ilk alkış tecrübeni anlat. Yazılı olarak varsa fotoğrafını gönder. İçim titredi ya. Kendim adıma konuşmuyorum ya. Yüzlerce zor durumdaki sanatçı, yorumcu, söz yazarı, besteci adına konuşuyorum. Bu ne kepazeliktir ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Buna ses çıkarmayan sanatçılardan da yani Allah hesap sorsun yani. Siz bir kere o geldiğiniz mertebelere e, belki de geliri düşük olan besteci ve söz yazarları sayesinde geldiniz ya. Şu gördükleri muamele karşısında çıkıp da iki laf söyleyemediniz mi ya? Sanatçı olmak dik durmaktır. Bazen e, e, haksızlığa maruz kalan kişinin yanında durabilmektir sanatçı olmak ya. Sizlere çok iş düşüyor. Çok cılız tepkiler gelmiş. Ben sosyal medyada bir ayna grubunun solisti Erhan Güleryüz'ün tepki gösterdiğini gördüm. Ee, bir radyocu arkadaşın belki de gördüm. Böyle cılız tepkiler gördüm. Kürkleriyle, çocuklarına aldıkları oyuncaklarla hava atarak etrafta gezenlere sesleniyorum ya. Bazı sanatkarlar, bazı besteciler, söz yazarları zor durumda. Neredesiniz? Neredesiniz ya? Utanırım ya. Bence siz sanatçı değilsiniz. Bu kadar zor durumda insan varken kalkıp malınızla mülkünüzle hava atabiliyorsanız siz bence sanatçı değilsiniz, sanatçı da olamamışsınız. Bu muameleyi gösterdiğiniz kişilere de yani ben inanmıyorum ki bağlı bulunduğum Müyor bir'deki e, yorumcu arkadaşlarım bu muameleyi kabul etsinler ve bu kampanyaya katılsınlar veya bu yardım için e, müracaatta bulunsunlar ya. Ölmeyi yeğlerim ya. O bin liraya ihtiyacım varsa bu muamele yüzünden o bin lirayı da almam, sokarım hançeri göğsüme, öldürürüm daha iyi ya. Sanatçı insan dedim beyniyle değil kalbiyle düşünür. Hesap kitap bilmez. Sen bu insanları refuze edemezsiniz. Siz bu insanlara böyle bir muameleyi reva göremezsiniz. Müzisyenler hassas insanlardır. Besteci olmak, söz yazarı olmak bunlar öyle kolay e, vasıflar değildir. Kolay hassiyetler değildir. Yani bunlar öyle kolay olan şeyler değildir. Kurucumuz değerli Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Bir millet sanat, sanatçıdan yoksunsa tam bir hayata sahip olamaz. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı bile olabilirsiniz. Fakat sanatçı olamazsınız. Sanatçı toplumun uzun çabalardan sonra alnında ışığı hisseden ilk kişidir. Yüksek bir insan topluluğu olan Türk milletinin tarihsel bir niteliği de güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Ben unutanlara hatırlatmak istiyorum bu sözleri. Bu meslek birlikleri, bu sanatçıların bağlı olduğu kurumlar bu sözleri unutmuş olabilir. Bugün sanatçı geçinenler bu sözleri unutmuş olabilir. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak. Kurucumuz Ulu Önder Atatürk sanatçıya nasıl e, değer vermiş, ne kadar önem vermiş. Ama kalkın siz e, yolun başındaki belki de ekonomik durumu iyi olmayan ama e, bu süreçte sıkıntı çeken sanatkarlardan, müzisyenlerden böyle bir talepte bulunun. Ses kaydı bekleyin, kendilerini anlatmalarını isteyin ve biz bunu kitap haline getireceğiz deyin. Olacak şey değil. Gerçekten olacak şey değil. Mekanlarını kapattığınız, müesseselerini kapattığınız, salgın bahanesiyle sekte vurduğunuz onca işletmede küçük paralara çalışan mağdur insanlar, hazırlıksız yakalanan insanlara bir darbede bu açık, açıklamalarınızla sizler vurdunuz. Ben buradan e, yine e, tekrarlıyorum, Kültür Bakanlığı'nı da, Ayna grubunu da, pardon, e, Muyorbir'i de e, buradan e, kınıyorum. Ayna grubu solisti Erhan Güleryüz'ü de e, buradan alnından öpüyorum kardeşim. En azından bir duruş, bir sanatçı duruşu sergilemişsin ve kalkıp bu e, müzisyenlerin, bu, bu durumda olan e, söz yazarlarının, bestecilerin adına hiç olmazsa sosyal medyandan bir tepki videosu paylaşmışsın. Takdir ediyorum. Sanatçı olmak böyle bir şey bence. Bu duruşu sergileyemeyenler bence sanatçı değildir arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir milletin yöneticileri sanatçılarına bu şekilde muamele ederse orada sanat da olmaz, sanat da gelişmez, hiçbir şey gelişmez. Yok olur gideriz. Kaldı ki bu, bu muameleyi hiçbir insana yapmamak lazım. Değil sanatçıya, hiçbir insana, e, ekonomik sıkıntı çeken bir insana kalkıp da kendisinden böyle bir ispat beklemek bin lira için hiç yakışık almadı. Böyle e, konularla sizlerle olmak istemiyorum ama bunlar da hayatın gerçekleri arkadaşlar. Ülkemizde sanatçıya da verilen e, değeri, e, Kültür Bakanlığı'nın e, göstermiş olduğu muameleyi görmeniz için bu videoyu çektim. Teşekkür ediyorum. Biraz buruk bir şekilde videoyu kapatıyorum.